Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugün önemli bir gün. Bitcoin adım adım elli bin seviyesine doğru gidiyor. kırk altı bin beş yüz kırk yedi seviyesinde Bitcoin an itibariyle artı yüzde iki nokta yetmiş dört üzerinde. Bugün A D A'da, Ripple'da, Matic'te ve H O T'ta güzel hareketler gördük. Yine B T D'de de hareketlilik söz konusu. Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'de iki bin yirmi yılı sonlarında başlayan harekette oluşan şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Bu yükselen trend an itibariyle şu bölgede aşılmış bulunuyor ve buranın destek seviyesine baktığımızda kırk dört bin sekiz yüz altmış altı seviyesi artık Bitcoin'de önemli bir destek noktası. Yani buradaki trend üzerinde kaldıkça Bitcoin'deki hedefimiz, önümüzdeki hedef kırk dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz seviyesi olacaktır. Bu seviyenin aşılmasıyla Bitcoin artık elli binin üzerine çıkacak ve elli binin üzerine çıkan Bitcoin arkasında altcoin'leri de sürükleyecek. Bu dönemde Bitcoin'de elli binli seviyelerde bir duraklama görebiliriz ve burada altcoin'lere büyük bir para girişi olacağını düşünüyorum. Bu para girişiyle altcoin'lerde gerçekten çok güzel kazançlar, çok güzel fırsatlar oluşacağı kanaatindeyim. Bitcoin'e dört saatlik grafik üzerinde bakıyoruz. Bitcoin en son yirmi sekiz bin seviyesine geldikten sonra bu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareketini sürdürüyor ve şurada bir çanak oluşumu söz konusu. Bu çanağın şuradaki hedef seviyesini alıp arkadaşlar burada kanalımızın üst band seviyesine koyduğumuzda Bitcoin'de önümüzdeki hedef elli altı bin seviyesi olarak görülüyor. Burada kanalın direnç seviyesi olarak an itibariyle baktığımızda kırk sekiz bin beş yüz seviyesi kanalın direnç seviyesi. Burada Bitcoin tekrar geri dönüş yaşarsa, yani burada tekrar Bitcoin'de bir düzeltme hareketi görülürse Bitcoin'in gelebileceği seviye arkadaşlar, şöyle tekrar düzelteyim. Gelebileceği seviye yine kırk dört bin sekiz yüzlü seviyeler Bitcoin'de kanal orta band desteği olarak görülüyor. Bu kanal orta band desteğinin de kırılımı ile önümüzdeki dönemde Bitcoin'de arkadaşlar ana destek seviyesi, yani kanalın alt band ana destek seviyesi ise kırk iki binli seviyelere denk geliyor. Tabii an itibariyle biz burada olasılıklar üzerinde konuşuyoruz. Yani burada bu seviye gelecek diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Tabii ki teknik anlamda bu seviyeleri yokladığında Bitcoin arkadaşlar kanal orta band üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hedefini devam ettirecek ki kanal orta bandımızın da çok güzel çalıştığını gözlemliyoruz. Yani bu kanal orta bandı üzerinde kalması önemli olacak. Eğer kanal üst bandını yukarı doğru aşarsa Bitcoin'de daha güzel hedefler oluşacaktır ki o hedefimizde tekrar edersek elli altı bin seviyesine denk geliyor. Hemen Ethereum'a bakalım. Ethereum da burada şu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada da kanal orta band seviyesi üzerinde bulunuyoruz. Kanalımızın üst band direnç seviyesi üç bin üç yüz altmış seviyesi. Eğer bu seviye yukarı doğru aşılırsa önümüzde üç bin sekiz yüz on iki hedefi görülüyor. Destek olarak üç bin kırk üç seviyesi çok çok önemli bir destek. Bu seviye üzerinde kaldıkça Ethereum'da yukarı yönlü trend hareket devam edecektir. Burada kanal orta band seviyesi var. Diğer destek noktamız üç bin yüz yirmi seviyesine denk geliyor. Bu seviyenin kırılımı ile Ethereum kanal alt band seviyesine kadar geri çekilebilir ki orası da yaklaşık olarak iki bin dokuz yüz seviyesine denk geliyor. Yani Ethereum'da iki bin dokuz yüz seviyesi yükselen kanal ana destek seviyesi. Bir üstteki destek seviyesi ise kanal orta band destek seviyesi, o da üç bin yüz yirmili seviyelere denk geliyor. Yine Ethereum'da da iki bin yirmi yılında oluşan yükselen trend vardı. Bu trend bu bölgede aşağı doğru kırılmıştı. Bu kırılmadan sonra Ethereum tekrar kendisini bu yükselen trend seviyesinin üstüne atmış durumda. Burayı da takip etmemiz gerekiyor. Burada da tabii önemli bir destek seviyesi. O da yine yaklaşık üç bin yüzlü seviyelere denk geliyor. Ethereum'da da önemli destek seviyemiz üç bin yüz olarak görülüyor. Tabii bu trend çerçevesinde. Arkadaşlar Twitter tarafında önemli bir sepet paylaşmıştım ama bunun yanında fırsat altcoin'leri de kolluyoruz. Burada ilk fırsat altcoin'imiz E T C idi. E T C'de arkadaşlar hedefimiz yüzde yirmi idi ve bu hedefimize vardık. Burada başarılı olduk. E T C'de hedefimize ulaştık. Güzel bir kazanç elde ettik. Sonrasında Ripple'da bir hedef koymuştuk. Ripple'da da hedefimiz yüzde yirmi birdi. Burada sıfır seksen üzerindeki kalıcılık bizi sıfır doksan yedi seviyesine götürecek dedik ve gün itibariyle buradaki hedefimize de ulaştık arkadaşlar. Ripple'da da yüzde yirmi kazanç elde ettik birkaç gün içerisinde. Yine diğer fırsat altcoin'imiz Bitcoin Cash'ti. Burada yola devam ediyoruz. Buradaki hedefimiz ise yüzde yirmi sekizlik kazanç ve beklentim yedi yüz altmış bir seviyesi Bitcoin Cash'te. Diğer fırsat altcoin'imiz Litecoin. Buradaki hedefim ise yüzde yirmi beş nokta elli dört, yani yaklaşık olarak yüz doksan dokuz iki yüzlü seviyeler Litecoin'de koyduğum hedef. Ve diğer fırsat altcoin'imiz ise Link. Link'teki beklentim ise yüzde yirmi bir kazanç. Linki de birkaç saat önce paylaştım. Burada alım seviyemiz yaklaşık olarak yirmi altı elli. Yukarı yönlü harekette yüzde yirmi birlik bir hedef bekliyorum. Hedefimiz ise otuz iki nokta kırk dokuz seviyesi. Arkadaşlar Twitter'da ben fırsat altcoin'leri paylaşıyorum ve burada aynı zamanda yapmış olduğum sepeti de paylaşmıştım. yirmi altı gün önce yapmış olduğum sepeti paylaşmıştım ve sepetimde şurada gördüğünüz kripto paralar bulunuyordu ve an itibariyle bu sepetimiz yaklaşık olarak yüzde altmış beş oranında kazandırdı ve ben bu sepete yeni eklemeler yaptım. Ve bu sepete sonradan yeni eklemeler yaptım.
Bu sepeti de bir Ağustos tarihinde paylaşmıştım arkadaşlar. Bu sepetimizde on günde yaklaşık yüzde elli oranında kazandırdı. Kullananlara hayırlı olsun diyorum. Yine Twitter üzerinde takip etmeyi ihmal etmeyin. Burada önemli fırsatları paylaşıyorum ve yine önemli anlık haberleri paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacak. Gelelim kampanyamıza. Çok önemli bir kampanya. Neden önemli? Birincisi arkadaşlar, Phemex borsasında çok güzel kampanyalar oluyor. Ben bunları sık sık paylaşıyorum. Burada önemli bonuslar var. Ki en son olimpiyatlarla ilgili güzel bir kampanya var. yüz bin dolarlık bir bonus söz konusu. Bunu kaçırmamanızı öneriyorum. Yine aynı zamanda benim referans linkimle Phemex borsasına kayıt olup elli dolar yatırıp işlem yapanlar anında yirmi dolar arkadaşlar bonus kazanıyorlar. Ne diyelim, hayırlı olsun. Phemex borsasında çok güzel projelerde var ki benim de sepetimde olan güzel projeler var. Örneğin arkadaşlar A V, Chiliz var, yine Luna var, G R T var ki fırsat altcoin'lerimizden Litecoin, Bitcoin Cash var, Enjin var, Mana var. Çok güzel, beğendiğim bir proje. Yine X L M var, T R X var. Aynı zamanda Komp var arkadaşlar ve yine aynı şekilde Zeş de benim beğendiğim kripto paralardan biri. Aynı şekilde O N T ve Algo da güzel projeler arasında yer alıyor. Yine Phemex borsasında hem spot işlemler hem de vadeli işlemler var. Vadeli işlemlerin önemi şuradan kaynaklanıyor. Bazı dönemlerde kripto paralar belli bir noktaya geliyor ve orada satış oluşacağını, yani orada düşüş olacağını düşünüyoruz. Burada arkadaşlar short işlemi de açabiliriz. Bu yönüyle vadeli işlem tarafında yüksek kaldıraç kullanmadan arkadaşlar long ve short pozisyonları açabiliriz. Burada da çok güzel kampanyalar söz konusu. Yine borsaya yeni katılanlara hoş geldin bonusu var. yüz dolara kadar bir bonus arkadaşlar. Bu yönüyle Phemex borsasında da bir hesabınızın olması, kayıt olmanız avantajınıza olacak. Üşenmeyelim, tembellik yapmayalım. Benim arkadaşlar on üç tane farklı kripto para borsasında hesabım bulunuyor. Ve ben bu borsalarda sizin için uzun pazarlıklarla güzel kampanyalar, güzel bonuslar koparmaya çalışıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacak. Yine Phemex borsasının linki arkadaşlar videonun altında bulunuyor. Beni Twitter, Instagram ve Facebook üzerinde de takip edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bana destek olmak için beğen butonuna basabilirsiniz. Yeni videolardan ve yeni fırsatlardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, güzel yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.